Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber online alışverişten almış olduğum kargo paketlerini açacağız. O zaman hadi başlayalım. Şöyle çok güzel gri bir paket. Genelde kutuda falan geliyor. Büyük olduğunda. Ben de sürpriz bana da, ben de bilmiyorum. <gasps> Anne! Annem çok, aileme çok teşekkür ederim. Çok istediğim bir sweat. Çok güzel. Ay, bayıldım. Arkası bu şekilde. Önü bu şekilde. Şimdi giyeceğim. Çok seviyorum arkadaşlar. Ben bunu çok istiyordum. Aileme çok teşekkür ediyorum. Bu şekilde. Şey, kapşonu da takayım. Yağmur yağdığında da takabilirsiniz. Çok güzel. Tekrardan kargo açmaya devam ediyoruz. Evet. Şuradan açacağım kargomuzu.
Ben de.
Güzelce. Oh, çok büyük bir kargo paketi bizi bekliyor arkadaşlar. Evet, şurada bant kalmış.
Çok merak ediyorum sen.
Evet, açıyorum.
Benim de olabilir bu kutu, senin de olabilir.
Hı hı. Diğerlerini açtım da bunu açamadım. Zorladı beni.
Çünkü bu en zoru.
O açtı.
Ay, bomba patlamış gibi oldu. Bunu açmaya biz bayılıyoruz.
Wow. Bu ne? Çok güzel Mira'nın.
Bu benim. Çünkü küçük olduğu belli zaten.
Arkadaşlar göstereyim. Şöyle gösterelim arkadaşlar.
Çok güzel. Bunu ben giyineceğim.
Böyle. Harika.
Hemen çabuk giymek istiyorum.
Çok tatlı ya. Şunun tipine bakar mısınız?
Evet.
Ay çok tatlı.
Sandaletlerimi giydim ve böyle gözüküyorlar.
Çok tatlı. Çok yakıştı arkadaşlar Mira'ya.
Evet.
Çok tatlı ya. Arkadaşlar şimdi ben kendi kargomu açacağım. Benimki de burada. <laughs> Aa, direkt. Çok güzel bu.
O da çok güzel, çok havalı.
Evet. Ben bunu istemiştim.
Çizme gibi.
Annemle babam almış. Teşekkür ederim. Çok güzel. Şuna bakar mısınız? Grili böyle pembeli. Şuralarında da yıldız var. En sevdiğim yanı. Bakın buralarında da yıldız var. Şimdi deneyeceğim bunu.
Fermuarlı. <laughs>
Ama bunu kışın giyinilir.
Evet, yazın olmaz.
Evet ama benimki yazın giyiniliyor.
<laughs> Evet.
Çünkü benimki açık.
Bir denemem lazım.
Çünkü bunun her yeri kapalı.
Bot gibi bu böyle.
Aynen ama spor ayak.
Spor ayakkabı gibi ama bot böyle. Evet arkadaşlar, benimki de böyle oldu. Evet arkadaşlar, şimdi farklı bir kargo paketini açmaya devam ediyoruz. Ben bunu online'dan aldım. Şimdi açacağız ve ne var içinde beraber öğreneceğiz. Açalım. Bantlarını çıkaralım. Çok güzel, bakın. Wow, wow, wow. Çok güzel siyah, şuralarında böyle kemer gibi çok güzel duruyor. Burası da gördüğünüz gibi zımbalı. Ben bunu %60 indirimden 99 TL'ye aldım. Eski fiyatı da gördüğünüz gibi 249.95. Yani tam 250 TL oluyor ama ben bunu %60 indirimden aldığım için 99 TL'ye aldım. Şimdi ben bunu size göstereceğim. Gerçekten çok sevdiğim bir bot. Şimdi göstermeden önce de ama annemin aldığı tatlış çorapları göstereyim. Burada çok tatlı kedili var. Fiyatı da 7.95 yani 8 TL. Bu arada unicorn var. Çok tatlı. Bu da 7.95 fiyatı. Yani toplamda 16 TL oluyor. İki çorap fiyatı. Şimdi ben bunu giyeceğim. Bu çorapları da deneyeceğim. Şu kediliği deneyeceğim. Şunu koyayım. Şimdi deneyelim. Çok tatlış. Evet, bunu buraya koyalım. İlk çorabımı giydim arkadaşlar. Şimdi diğer çorabımı giyeceğim. Arkadaşlar şimdi ben çorapları giydikten sonra botumu deneyeceğim. Size de nasıl göründüğünü göstereceğim. Evet, şimdi botu giyeceğim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi giyindim. Çoraplar pek olmadı yani, düz siyah bir çorap da olabilir yani, böyle gözükmeyen. Ben size göstermek için bu çorabı giyindim. Bu çorapla bu şekilde duruyor. Bot da böyle duruyor. Bayağı da boy uzatıyor yani, topuklu biraz böyle. Şu kadarcık. Çok güzel. Buraları zımbalı, çok güzel yani. Bu botu çok sevdim. Arkadaşlar şimdi başka bir kargo paketine geçiyoruz. Bu da bu şekilde bir paketi var kahverengi. Şimdi bunu açacağım. Kolay oldu benim için açmak. Gördüğünüz gibi ben de sürpriz annem ailem almış, annemle babam almış. Onu da sürpriz. O da bu şekilde böyle gri bir şey var. Açacağım. Ay çok heyecanlıyım. Acaba tişört falan mı? Çok güzel. Arkadaşlar kolları böyle tütülü böyle. Çok güzel. Bakın. Kaç yaşmış? 11-12. 11-12 yaş. Şimdi bunu giyeceğim. Arkası da bu şekilde. İşte böyle. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olabilirsiniz. Görüşürüz. Bay bay.